Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Burak Deniz sağ gösterip sol vurdu, sevgilisi ortaya çıktı. Survivor güzeli ile öyle böyle yakalanmadı aşkı çanta detayı ele verdi. Burak Deniz yeni sevgilisiyle yakalanınca panik yaşadı. Didem Soydan ile ayrıldıktan sonra aşk hayatı merak edilen Burak Deniz, önceki gece Kuruçeşme'de sevgilisi olduğu iddia edilen sporcu Şahika Ercümen'le görüntülendi. 31. yaş gününü kız arkadaşı ve menajeriyle birlikte kutlayan oyuncu, Milliyet'in haberine göre, mekan çıkışı kameraları karşısında görünce kısa süreliğine panik yaşadı. Burak Deniz, mekan çıkışı kameraları karşısında görünce kısa süreliğine panik yaşarken, Ercümen kameraları fark edince hızlı adımlarla uzaklaşmaya çalıştı. Sadece arkadaş olduklarını söyleyen Burak Deniz, kız arkadaşının çantasını neden taşıdığını soran muhabirlere, "Benim desem inanmayacaksınız zaten. Evet, arkadaşımın çantasını taşıyorum," yanıtını verdi. Son olarak Didem Soydan ile aşk yaşayan Burak Deniz'in, Ercümen ile 2 aydır aşk yaşadığı öne sürüldü. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.